Derslerimiz saat 21'de. Arkadaşlarımız biraz sonra sınava girdiklerinde işlemiş olduğumuz konular, sadece işlemiş olduğumuz konular bak. Hangi konu işlediysek, fıkıhtan hangi konu işlediysek, tefsir tarihi ve usulünden hangi konuyu işlediysek, hadis tarihi ve usulünden hadis ilimlerini işledik arkadaşlar. Biliyorsunuz hadisin tarihi ilim olarak, kavram olarak, Siyer Nebi işledik, Kuzey Arabistan ve Güney Arabistan devletleri ki sorularda göreceğiz. Mezhepler tarihini işledik. Mezhebin tanımından, kökeninden, çıkışından, işlevinden, fonksiyonundan, tarihinden güzel sorular var. Dinler tarihini de ekleyeceğiz mezhebin arkasına. Bu derslerden kitapçıklar yayınlayacağız. Her hafta en az bir tane yayınlayacağız. Ama konular şu anda az. Dolayısıyla konular arttıkça biz işlemiş olduğumuz konuları nasıl olsa paylaştık ya, bizim için problem yok demeyeceğiz. Ara ara yine işlemiş olduklarımız yeni konular ilave edilince konu sayısı, örnek veriyorum ki fıkıh usulünde örnek veriyorum ki konu sayısı 9 oldu. Bütün derslerde 9. derslere geldik. Örnek veriyorum şu anda sadece örnek. Biz geriye doğru 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. konulardan da sorular yayınlayacağız. O sorular da eski paylaştıklarımızdan olmayacak. O yüzden pazar gününü sizden istirham ettim. Pazar gününü sadece soru kitapçığına hazırladım ki gerçekten de çıkmış olan soruları tekrar incele, araştır. Acaba ÖSYM bu pencereden mi sorar, öbürkü pencereye mi bakar, arka kapıdan mı sorar, ne yapacağı belli değil. Hedefi yüksek olanların takip ettiği bir kanaldasınız, merak etmeyin. Evet kıymetli arkadaşlar, biz sınavlara nasıl geliyoruz peki? Ders programını açıkladık MBSTS için. Şimdi MBSTS için biz sınavlara nasıl giriyoruz sorusunun cevabı WhatsApp grubumuza biz sınavlar atıyoruz. Hangi sınav? Örnek veriyorum MBSTS 2026 sınavı demiş burada. Bu MBSTS deneme sınavı. MBSTS örnek veriyorum ki 12. deneme sınavı. Yahut da kaçıncı deneme sınavı ise bu burada belirtilir. Yaprak testi ise yaprak test. Konu kavrama testi ise konu kavrama testi. Simülasyon denemesi ise simülasyon denemesi olarak burada yazar. Süresi belirtilir, tarih belirtilir. Arkadaşımız buraya ismini yazar ve kodu girer. Kodu girer. Kodu girdikten sonra bu kod kendisine verilir sistemde. Şu anda henüz test başlamadı diyor. Çünkü neden? Ben şu anda testi henüz başlatmadım. Saat geldiği an test başlar. Sınav başlar. Ben sınava yetişemedim hocam. Problem yok. Sınav bittikten sonra kitapçık cevaplarıyla birlikte WhatsApp grubunda paylaşılır. Bunu da hatırlattım. Teşekkür ederim.